Bir soru zam nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı ekonomik olarak?
Ekonomide hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeyin yanına yaklaşamıyoruz.
Neden abi bu hallerde bu cennet vatan?
Vallahi emeklileri Allah kurtarsın. Bilemiyorum.
Amin abi teşekkür.
Büyüklere sormalı, bize değil.
Ekonomi nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi abi durum şu. Biz şu anda ekonomi konuşuyorsak geldiğimiz nokta çok kötüdür. Hemen arkamızda isim saymak istemiyorum ama büyük firmalar var. Bir ay öncekiyle şimdiki fiyatlara baktığımda farkları görebiliyorum. Bir ay önce içeride tıklım tıklımken şimdi kasiyerlere bakıyorum. Müşteri bekliyorlar ama müşteri yok. Sizce ekonomi iyi mi? Burada yaşı büyük abilerimiz, ablalarımız, amcalarımız, teyzelerimizle konuşuyoruz. Hepsi diyor ki ekonomi iyi. Zaten der. Siz gelip gence soracaksınız. Bu genç ülkeden kaçmak istiyorsa bu ekonomide sorun vardır. Sizce arkadaşlar size soruyorum. Her şey yolunda gidiyor mu? Var mı bir şey? Size soruyorum. Yolunda mı? Değil. Siz rahatlıkla karnınızı doyurabiliyor musunuz? Hayır. Bir şey alabiliyor musunuz? Hayır. Kış geldi. Mont alabiliyor musunuz? Hayır. Ekonomi sizce iyi mi? Maalesef kötü.
Peki neden bu hallerde, sorumlusu kim?
Sorumlusu, ben şimdi burada sorumlu tutmak istemiyorum. Sorumlu tuttuğumuz zaman en büyük hain biziz. Bu konuşmayı yaptıktan sonra da zaten bize <laughs> kötü gözle bakıyorlar. Ama sorumlusu şöyle, sorumlusuna girmeyelim, nasıl çözüleceğine bakalım. Odaklanmamız gereken şey bu, artık bir yanlış var, bir yere gelmişiz, bunu nasıl geri çevirebiliriz? Bu noktada baktığım zaman iş bize düşüyor, gençlere düşüyor. Ama maalesef ülkenin politikası, şartları o kadar kötü ki gençler kaçmaya odaklanmış. Vallahi açık konuşayım, bu şartlarda gençlerin kaçmaya odaklanması onları suçlu kılmıyor. Aslında doğru bir şeye odaklanmışlar. Çünkü devlet bize ülkede kalın, yaşayın demiyor. Gidin diyor. Bizi bitirmişler. Bunun düzelecek tek bir yolu var. O koltuktan devrilmesi lazım. Bu kadar basit. Ekonomistim, ekonomistim diye geziyor. Ekonominin geldiği hale bak. Yazıklar olsun. Bizim hayallerimizle oynuyor. Bizim hayallerimizi çalıyor. Bu kadar basit. Babalarımızın, annelerimizin, amcalarımızın hayatlarını çalıyor. Bugün yeni marketler açıyorlar. Daha indirimli diyorlar. Evet. Bir karşılaştırma yapalım. Sadece göz boyuyorlar. Sadece reklam. Aslında hiçbir fark yok. Gramajını azaltıp daha çok satıyor. Kendi kazanıyor, kendi cebine indiriyor. Küçük esnaf batıyor. Ya da büyük firmalar güzel bir şekilde politika izliyorlar. Çünkü güçlüler, kazanmışlar. Küçük esnafları yıkıyorlar. Devlet kendi o büyük şirketlerin hisselerini alıyor. Yine devlet kazanıyor. Bu vatandaş kazanmazsa vatandaş ne yapacak? Aç mı kalsın? Maalesef aç kalıyor. Şu anda geldiğimiz durum bu. Ekonomi kötü abi. Ekonomi kimse iyi demesin. Ekonomi iyi diyen varsa kördür.
Kim düzeltebilir? Var mı aklı bir isim?
<laughs> O konuda şimdi herkesin bir düşüncesi var. Tarafımızı defalarca kez belli ettik. Bizim tarafımız koltuktan insin de daha iyi kim gelebiliyorsa o gelsin. Şu anda henüz konuşuyorlar. Altılı masa kuruluyor. Başkan adayları var. Henüz tam olarak belli olmadığı için yönlenemiyoruz ama tek hedefimiz artık gitsin de biz de bir kurtulalım. Nefes alalım.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Gelecek kaygısı yaşıyoruz tabii ki. Her genç yaşıyor. Şu anda burada yaşamıyorum diyen bir genç tanıyamam. Herkesin, amcalarımızın özellikle gözleri kör olmuş.
Onları nasıl aydınlatabiliriz de bu durumdan kurtarırız diye düşünüyoruz. Yani ben şu an 18 yaşındayım. Sizinle gelecek kaygımı konuşuyorum. Ben niye gelecek kaygımı konuşuyorum ki? Şu anda üniversite okuyorum ben. Üniversite okurken çıktığımda işimi yapıyor olmalıyım. Gel, kötülemiyorum, gel.
Gençler karışmayın. Evet.
Yani benim şu anda çıktığımda rahat bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Rahat bir şekilde geleceğimi düşünmem gerekiyor. Ben şu anda gelecek kaygısı yaşamamam gerekiyor. İleride mesleğimin hazır olması gerekiyor. Ama neden değil? Çünkü ekonomi kötü. Ekonomi niye kötü? Çünkü yıllardır millet uyuyor. Neden uyuyor? Çünkü yol yaptı. Çünkü cami yaptı. Yani dini insanlara sopa olarak kullandı. Dindar kesimi kendi tarafına çekti. Ben kesinlikle dini kötülemiyorum. Elhamdülillah Müslümanız. Fakat biraz uyanın. Yeter artık. Biraz uyanmaları lazım. Yanlış mı söylüyorum?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yanlış mı söylüyorum?
Helal olsun. Bu yaşta bravo sana.
Teşekkür ederim amcacığım. Ben bırakıyorum.
Nasıl abi, ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Hadi görüşürüz.
Vallahi bu yaşta çok güzel konuştu. Ben 65'ten beri buradayım.
Güzel mi konuşuyor?
1965'te geldim. Ha, efendim?
Güzel konuşuyor değil mi?
Ha, yıllardır geldim burada belediyede çalıştım. Emekli oldum. 94'te Tayyip Erdoğan belediye başkanıydı. Ben buradan asfalt almaya gidiyordum. Anavatan Partisi rahmetli Tahsin Salihoğlu belediye başkanıydı. Asfalt bize verilmiyordu. Neymiş? Anavatan Belediyesiymiş diye. Siyasette bu belediyeciliği kaldırmadıkları sürece, taraftarı kaldırmadıkları her taraf 92'den beri avcılar hizmet görmedi anakentten. Kim gördü diyorsa alnını karıştırırım bu adamı. Ha, yollar taştı.
Avcılar kimin? Avcılar kimin kardeş?
Ha, yollar taştı. Niye taş döşeniyordu? Asfalt bulamıyorduk. Taş döşüyorduk.
Bulgaristan'da başkan vardı. Kimdi? Onun karısının işte taşıydı bunlar.
Evet.
Onun karısının taşıydı. O gitti gördüm ya.
Hayır işte bak, işte bak. Sen bak döşeyen benim.
Ya ben 75'ten beri avcılardayım.
Bak. Ben 65'te geldim.
Sen bana öğretme. Ben 75'ten beri avcılardayım.
Ha, sen yanlış Sen kendi ölmüş insanı peşinden ne oldu?
Ben biliyorum. Başkanın karısındır. Bütün her şeyi topladı.
Peşinden ne dediler biliyor musun?
Bulgaristan'a gitti.
Tahsin Salihoğlu'nun taş fabrikası varmış dediler Yunanistan'da. O gitti. İki dönem Tahsin Salihoğlu yaptı belediye başkanı. Peşinden Mustafa Değirmenci geldi.
Ah değirmenci.
Ne dediler? Mustafa Değirmenci'nin de Bulgaristan'da taş fabrikası varmış dediler.
Evet doğru söylüyor. Doğru.
O zaman sen hangi taşı?
Karısının taşıydı bu taşlar karısının.
Bu taş Sivas'ta da döşeniyor, Kars'ta da döşeniyor, her yerde.
Şu taşlar karısının şirketinin taşlarıydı.
Sen ya döşeyen benim dayı.
Bana öğretme sen. Değirmenciyi beni tanımazsın.
Ben belediyeciyim.
Sen beni tanıyamazsın.
Ha.
Onun karısının Bulgaristan'daki ha?
Benim kadar hiç sen tanı. Kaç yaşındasın? Kaç yaşında Türkiye'ye geldin?
70 yaşındayım ben. 70 yaşındayım.
Ha, kaç yaşında Türkiye'ye geldin?
Derya.
Ha?
Ben 70 senedir Türkiye'deyim.
Ha, ben 55 senedir buradayım.
Ha.
Ondan önce de Balat'taydım ben.
Nerede olursan ol.
Ha, tahsilin kültürü ne?
Aa bu adam geldi azıcık buraları bir şeyler gördü. Şimdiye kadar niye yoktu?
Ya işte ondan önce ayrı belediyeydi Anakent. Onun hesabını yapmıyorsun ki.
Hangisi? Anakenti bakmayacağız. Hepsini veriyor.
Anakent yapıyor burası.
İşte bunu bilmiyorsunuz işte.
O işi bırakacaksın sen.
Ana caddelerin görevi ana kenttir.
Sen onu bırakacaksın da diyeceksin şu anda Türkiye'nin başına ne oyunlar oynanıyor.
Ki, neyi? Ha.
Onu bakacaksın.
Türkiye'nin başındaki zaten inşallah o Baykal denen adam inşallah sürünecek o.
Şu anda Türkiye'nin başına ne oyunlar oynanıyor. Ha?
Ha. Muhtar olamayacak adamın başımıza baş eğdi.
Baykal.
Evet.
Ya sen ne kadar cahilsin.
Ha. Onun için hizmet görmemişsiniz, boş yere dolaşmışsınız.
Cahil olma.
Ben devlette dairesinde görev yaptım.
Cahil ol, bu kadar cahil olma. Bu kadar cahil olma.
Ha. Benim yaptığım görevi sen soramazsın.
Ya İnönü'yü yıkan kimdi?
Ha.
İnönü'yü yıkan kimdi?
Kim yıktı?
Ecevit.
Ha.
Ecevit'i yıkan kimdi?
Ha, sen de.
Baykal.
Sen de.
Baykal'ı yıkan kimdi?
Ha.
Kılıçdaroğlu.
Ha. Şimdi onu kim yıkacak?
Ha, bunu böyle bileceksin.
Şimdi sen mi yıkacaksın?
Bunu böyle bileceksin.
Ya siyasetçiler, Allah bir dediğine inanacaksın.
Bunu böyle bileceksin. Kafana dolma iş yapmayacaksın.
Allah bir dediğine. Siyasetçinin bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Hayatta altı şeyin Allah bir dediğine inanacaksın. Bir, pazarcılar. İki, emlakçılar.
Ha.
Üç, avukatlar.
Ha.
Dört, siyasetçiler.
Ha.
Beş, kumarbazlar.
Ha.
Altı, kahveciler.
Ha.
Bunların Allah bir dediğine inanacaksın. Niye? Çünkü niye? Adam onun dışındaki söyledikleri yalan.
Bir şey kalmadı ki, esnaf kalmadı ki o zaman. Hiçbir esnaf kalmadı.
Bu pazarcı önde iyi meyveyi arkadan çürüğünü veriyor.
Ha. Pazarcı olmazsa sen neyine yaşayacaksın?
Avukat.
Ha.
Biri hırsızı savunuyor, biri çalanı savunuyor.
Ha.
Ha, siyasetçi.
Yarın sana mahkemeye gidince avukat tutacaksın. O zaman sen de onu savunacaksın.
Siyasetçi senden kol kola gece kavga diyorlar siyaset meydanında. Gece kol kola yemek yiyorlar. Kime güven? Ha, neyine güveneceksin?
Arkadaşım sen onu düşünmeyeceksin. Şu anda Türkiye'nin başına ne oyunlar oynanıyor. 1923. Bunun anlamı nedir? Bunu düşüneceksin.
Bak o zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Siyasi düşünmeyeceksin.
Bak Bahçeli konuşuyor. Bak dinle.
Ha, çok güzel konuşuyor, evet.
Onların adayı kim biliyor musun?
Kim?
Kim? Söyle bana madem o.
Tayyip Erdoğan.
He?
Evet.
Kim?
Başka adam var mı? Onun karşısına geçecek adam var mı?
Kim olacak aday?
Ha, kim var mı? Göster bana bir tane.
Kim olacak söylüyorum ben sana.
Ha, bir tane göster işte sana diyor.
Ha.
Altıncı masada kim var?
Süleyman Soylu'yu gösterecekler. Bak göreceksin.
Kim?
Ha. Çünkü Tayyip'in üç hakkı bitti.
Ya geç Allah. Ya geç. Şu fikrinle bırak ya Allah.
Ya bırakın hemşerim. Oo, boş konuşun.
Adam fikir Süleyman Soylu'yu gösterir. Süleyman Soylu şu anda, Süleyman Soylu iyi bir kötü bir adam değil.
Gitmişsin gelmişsin Bulgaristan'dan boşa. Ha. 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 Ha.
Tayyip Erdoğan gibi bir tane başkan gelmez. Karşısına var mı bir adam? Göster, altıncı masada adam çıkaramıyorlar.
Ne yaptı?
Adam.
Ne yaptı?
Adam çıkaramıyorlar ya.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Kılıçdaroğlu sürüyorlar ileri ki Kılıçdaroğlu'nu bitirecekler.
Ya sen şimdi bir dakika dur.
Ha o kadar. Bak gençlere bak, gençlere bak.
Ya gençlere boş ver sen.
Gençlere bak, gençlere. Bak gençlere bak.
Ha, sen bugün siyasetle uğraşmıyorsun.
Onlar da
Bugün siyasetle uğraş. Bak içkin, kumarın, hovardalığın, gıvırın, zıvırın varsa kimse ilgilendirmez.
Olay çok şey. Teşekkür ederim. Olay çok farklı yere gitti.
Ama
Eyvallah abi.
abi.
Soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı çarşı pazarda?
Ekonomide sıkıntı kalmadı canım. Sıkıntı nerede var? Millet tok. Herkes rahat. Gidiyorsun yiyorlar, içiyorlar. Hiç kimsenin sorunu kalmadı. Öğrenciler tok. Herkes tok.
Kime göre tok abi? <laughs>
Yöneticilerimiz öyle diyor.
Ha, evet.
<laughs> Yöneticilerimiz öyle diyor. Ben emekli öğretmenim. Emekli öğretmenim.
Nasıl hesaplayayım size? Asgari ücret alan şu an bir işçi benden fazla maaş alıyor. Asgari ücretle çalışan bir işçi benden fazla maaş alıyor. Ben birin dördünden emekli, üniversite mezunu bir öğretmenim.
Ülkemize emek vermişim bir de abi sen.
<laughs> Tabii.
Değerli kutsal bir meslek.
Şimdi hangi konuyu anlatalım delikanlı? Hangi konuyu?
Neden abi? Bu cennet vatan bu halde ya.
Bugün Mısır'daki Sisi miydi?
Sisi abi, evet.
Sisi'yle görüşüyoruz. Kimdi bu Sisi? Darbeciydi.
Darbeci.
Örneğin bizim Büyükşehir Belediye Başkanımızı Sisi olarak ilan etmişti değil mi?
Sisi'ye mi Binali Yıldırım'a mı oy vereceksiniz demişti.
Demişti. Bugün Sisi ile kucak kucağa. Yarın Esad'a Esed demişti. Esad'la kucak kucağa olmayacağının bir garantisi yok. Yarın onunla da kucak kucağa olacak. Peki bu halkı niye böyle kandırdılar? Zamanında deselerdi, Esad'la bozuşmasaydı, Sisi'yle bozuşmasaydı, bu etrafımızdaki ülkelerle bozuşmasaydı. Bunları da geçelim. Bakın size temel bir şey söyleyeyim. Bir ülkeyi kalkındırmak istiyor musunuz? Milli eğitim ve sağlık konusunu düzelteceksiniz. Yapıyı sağlamlaştıracaksınız, ülke kalkınır. Ama bu ülkeyi yıkmak istiyor musunuz? Eğitimini yıkacaksınız, sağlık sistemini yıkacaksınız, ülke kendiliğinden yıkılır. Başka şeye gerek yok. Şu an eğitim sistemimize bakın. Eğitim diye bir şey kalmadı. Öğretmenler artık öğretmen gibi değil, öğrencilerimiz öğrenci gibi değil. Ama bu suç tabii ki öğretmenlerin, meslektaşlarımın değil. Tabii ki çocuklarımızın, öğrencilerimizin değil. Yapacak bir şey yok.
Kim düzeltebilir abi? Aklında bir isim var mı?
İsimlerle düzelme olmaz. İsimleri düşünmüyoruz.
Sistemin değişmesi lazım.
Tabii ki sistemi değiştireceğiz. Sistem değişecek. Şu anda o altılı masa dediğimiz partilerin bakışları şimdilik doğru gözüküyor. Bu şekilde tabii bu şekilde devam ederlerse, ha bir günde her şey güllük gülistanlık tabii ki olmayacak.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem abi.
Ama düzelmeye başlayacağız. Düzelmeye başlayacağız. Bu da devam ederse düzeliriz. Bu ülke zengin bir ülke.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür